Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Evet, bugün Öykü, kuzeni Hira ablası ve diğer kuzeni Eymen.
Öykü ben buraya
Meva da var ama o şu an yok. İçeri gitti.
Öykü ben buraya geliyorum.
Havuzda geldik.
Arkadaşlar bakın şimdi size atlamamı göstereceğim.
Evet, havuzda keyif yapıyorlar.
Arkadaşlar bakın şimdi.
<laughs> Hira ablasıyla beraber. Hira ablası onu ikna etmeye çalışıyor. Büyük tarafa geçelim diye. O ısrarla geçmiyor. Halbuki geçen sene de büyük taraftan çıkmıyorlardı. Eymen sen ne yapıyorsun orada öyle?
Baba.
<laughs> Efendim.
Ben şimdi büyük havuzda yüzeceğim. Sen beni
Hadi yüz bakalım. Hira bakalım büyük havuza geçiyor şimdi.
küçük havuzda geçeceğim.
Küçük havuzdan büyüğe geçiş.
Evet,
Eve mi gideceksin? Neden?
Neden? Videolar bitsin öyle git o zaman, olur mu?
Evet, Hira geçiş yapıyor.
Hayır.
Bravo. Tamam git halacığım sen. Evet. <laughs> Ve daldı Hira. Eymen gidiyor musun? Güle güle.
Ben havuza kal.
<laughs> Hira su kurbağası.
Anne.
Öykü burada kendi kendine çırpınıyor. <laughs>
Merhaba. Öykü geleyim mi küçük havuza? Gel. Tamam. Dur. Buradan geçeyim.
Hadi geç bakalım. Bugün biraz rüzgarlı ama yine de güzel. <laughs>
Yakalayacağım. Ya. Yakaladım Öykü'yü. Anne. Anne bırak.
<laughs>
Tamam ben bıraktım.
Evet arkadaşlar, işte böyle eğleniyorlar bizimkiler.
Evet.
O zaman ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı unutmayın.
Havuzdan sonra görüşürüz.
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 Havuzdan sonra yine sizinlerleyiz.
Evet. <laughs> Hadi bay bay.
Arkadaşlar atlamamı göstereceğim.
Videoyu kapatırken atlamasını göstermesi de bir ilginç oldu tabii. Keşke buraya atlasın, oraya değil. <laughs>
Ben de büyük havuza atlayayım.
Hadi atla ve kapanış yapayım ben de.
Kapat işte.
Hoppa. Evet. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay.